Bora, ablan kurda kuşa yem oluyor yavrum.
Kim? Kimmiş lan o? Aklını alırım ben onun.
Şş, dur bu yandaki pörtlek var ya, ablana nikotin bandı gibi yapıştı. Sürekli zehirliyor kızımı.
Rıza ya anne, onlar ne zamandır ayrı ya, oho.
Ay otur anneyi dinle. O pörtleğin niyeti başka oğlum. Hala gözü kızımda. Geçen gün sen yokken neler oldu terasta, neler?
Kavgalar, dövüşler, yumruklar, uçan tekmeler. Çok feodal.
<laughs> Ya feodal candır ya. Aman bu tur rehberliği iyi de ben ne zaman dışarıya gitsem bir atraksiyon kaçırıyorum ya.
Hayır, ben evlatlarına karışmayı seven bir baba değilim.
Seven bir baba değilsin baba. Evet.
Ha, saygısızlığa bak. Herifin nişanlısı bunlara sürekli gelip giderken...
Nasıl? Nurhayat yine Rıza ile birlikte miymiş?
Öyleymiş. Ben adını bilmiyorum ama kumral ne dediği anlaşılmaz böyle bıt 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 diye konuşan bir kız var hep yanda.
Ta kendisi.
Heh. O pörtlek de nişanlısı eve gelip giderken aynı anda benim prensesimi garnitür olarak kenarda tutma niyetinde.
<laughs> Ya bitiririm onu.
Hı. Neden gözleri öyle pörtlemiş şimdi anlaşılıyor. Aynı anda etrafındaki bütün kızları göreyim diye herhalde.
Hadsiz ya.
Azıcık göz kulak ol şu ablana evladım.
Kuş uçurtmam. Benim ablam garnitür olacak kız mı be? Kapı gibi kız o. Ana yemek o. Benim abla, hatta açık büfe boydan boya kız o. Yani her türlü yedirtmem, o ayrı da.
Rıza, Nur Hayat'ı uzak tut kendinden.
Ya nasıl uzak tutayım? Habire geliyor. Sen Çağatay'ı uzak tut esas.
Çağatay'ı ben nasıl uzak tutayım? Her dakika sette beraberiz. Sen Çağatay'ın dediklerine ne bakıyorsun? Sen beni kazanmaya bak.
Ha ben kaybettim yani seni.
Yo, sen kendini biraz kaybettin. Geçen akşam burada yumruklar, mumruklar.
Ya sen Nur Hayat'la ne güzel tatlı tatlı yastık kavgası yapıyordun halbuki.
Nur Hayat'ı ben o yastıkla boğarım. O ayrı da bizim aramızdaki düşük yoğunluklu savaş hep sürer.
Gençler! Gençler! Toplanma olmasın, dağılalım hadi. Delikanlı, kapının önünde bekleme yapma, mahsurlu. Hadi bakayım kendi tarafına, hadi bakayım, hadi bakayım.
Ya tamam ya, bu ne böyle kız yurdu bekçisi gibi?
Benim zaten çok tuvaletim geldi ya.
Ya benim de ya kahveyi fazla kaçırdım, ne oldu?
Ablan kurda kuşa yem oluyor be oğlum.
Kime? Kimmiş o? Aklını alırım onu mu? Rıza mı ya o? Ya onu kovaladık gitti işte, daha ne ya?
Koçtu. Çağatay Koçtu. Hayır eskiden de yapışkanlı da şimdi annemin kampanyasıyla bayağı Japon yapıştırıcısı oldu ya.
Ya bir de o mu çıktı ya yine?
Ay ne bileyim Boracığım ya işte üf, böyle güzellik de başa dert.
Kimin?
Benim lan tabii ki.
Ha. Vay be. Burada o kadar yokluk var yani. Ay ben ya. <laughs> Paris'ten ben yeni geldiğim için benim çok standartlarım çok farklı tabii. Hop! Bekle. Beraber gideceğiz.
Sete gidiyorum ben.
İyi işte ablamızı akbabaların arasına yalnız salmayalım.
İyi. Mesela karsambaç gel. Yine laceve yapmadan gelmişsin. Sana buraya bir daha gelmemezse işte öyle değil mi?
Eyle. Ben de dedim öyle böyle ben bu karıdan niye sürekli fırça yiyip duruyorum? Evine alayım gitsin.
Fakat nasıl? Tüm parayı getirdin öyle değil mi?
Öyle böyle değil yani. O kadar nakit parayı nasıl getirdin kız?
Tırla. Doldurdum bütün parayı tıra ve çektim kapının önüne. Bu arada ağır vasıtalar için hem motor yağları ısınmayı dağıtır, aşınmayı azaltır.
Yazgı, anılarımızla dolu bu evden gitmek zorundayız, öyle değil mi?
Öyle. Fakat şöyle, hem kol motor yağı kullansak kalbimizdeki aşınmayı da azaltır mı dersin?
Kestik, güzel.
Hocam ah diziye motor yağı entegrasyonu aldık diye tır sokmak bir tık zorlama olmuyor mu?
Oğlum bu paralarla size krallara layık yemek çıkarıyoruz.
Yemekte ne var hocam?
Nohut.
Hocam hangi kral bu ya?
Kızım, simit yiyordunuz oradan havyara mı geçelim? Kültür şoku mu yaşatalım? Nohut, hububat işte. En sağlıklı şey.
Hocam salçalı leblebi o ya.
Hocam benim de bir eleştirim olacak.
Hayırdır?
Şimdi dekor süper. Bayağı ev yani. Elinize sağlık. Yalnız sahnenin sonunda Çağatay Bey ablama kol atmasa da Emir arkadaşımız atsa daha uygun olur diye düşünüyorum ben.
Yemek arası.
Yani Rıza ile Nurhayat görüşmüyorlar. Aralarında hiçbir şey yok. Hatta Nurhayat'ın görüştüğü başka biri <laughs> var da <laughs> neyse. Yani aile bu konuda tamamen kendi kendine gelin güvey oluyor.
Aa, bu iyi bir haber. Biraz da olsa ferahladım.
Ferahlama Timur. Niye ferahlıyorsun canım? <laughs> Şimdi yavrucuğum bu bilezik Yani son derece pahalı bir bilezik. Neden acaba hala sana karşı bir ilgisi mi var? Ne bu?
Yani bir hediye, bir jest, bir ilgi, ben <laughs> onu bilemem ama başka birine karşı hiçbir ilgisi yok. O kesin.
<laughs> Anlıyorum. Deniz, sen ne hissediyorsun? Allah korusun.
Şimdi Allah korusun deyince o zaman ben nötr olayım bari. Yani şu içinde bulunduğumuz anlar itibariyle bende bir şey yok. Ama bu mahallenin de <laughs> hissi borsası çok ani hareketler yapar malum. <laughs>
Ne borsası? Ne demek bu?
Bu sohbet çok uzadı, ben kaçayım demek.
Babanı bilmem. Ama ben son derece rahatsızım bu konuda. Ayrıca Bora bu konu hakkında ne düşünüyor onu da bilmiyorum.
Genç bodyguardlar rahatsız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.